Merhaba sevgili yarışseverler, hepinize hayırlı geceler dilerim. Bugün 9 Mart 2020 günlerden pazartesi, saatlerimiz 22.16'yı gösteriyor. Yarın 10 Mart 2020 günlerden salı. Ben yeni günde bütün arkadaşlarıma öncelikle sağlık, mutluluk ve huzur temenni ederim. Umarım şansımızın da bol olduğu, bol bereketli, bol kazançlı bir gün olur. Yeni günde şanslı kalemleri buluruz. Yeni günde her şey gönlünüzce olsun sevgili yarışseverler. Yarın 10 Mart 2020 Salı günü gündüz biliyorsunuz Adana Yeşiloba Hipodromu'nda koşulacak 7 koşuluk bir program var. Bir altılı ganyan analizimiz oldu Adana'da. Yine akşam yarışları Kocaeli Kartepe Hipodromu'nda koşulacak 7 koşuluk programla tamamlanacak. Az sonra da Kocaeli at yarışları analizime geçeceğim. Analizlerime geçmeden önce gerçekten çok teşekkür ederim arkadaşlar. Sadece 9800'e 7 kişi kaldı. 9800 olmak üzereyiz arkadaşlar. Kanalımız hızlı bir şekilde artışa gösteriyor. 10.000'e de sadece 210 kişi kaldı. Eğer kanalımıza abone değilseniz, videolarımızı ilk defa izliyorsanız arkadaşlar sizlerden ricam, kanalımız ücretsizdir. Sadece videonun sağ altında bulunan kırmızı butona, abone ol butonuna tıklayarak kanalımıza destek vermenizi, kanalımızın büyümesinde katkı sahibi olmanızı rica ediyorum. Ayrıca videolarımıza atacağınız beğeniler de çok önemli arkadaşlar. Beğeni deyip geçmeyin. Atacağınız her beğeni bizi Google'da ilk sayfaya çıkartıyor. Bizi YouTube'da en üst sıraya çıkartıyor. O yüzden şu anda beni izleyen bütün arkadaşlarımdan ricam, şu anda videonun sağ altında bulunan beğeni butonuna, yani like atma butonuna tıklayarak videolarımı beğenmesidir. Bunu sizlerden rica ediyorum sevgili yarışseverler. Bir de videolarımızı izlerken, tahminlerimizi izlerken biliyorsunuz reklamlar çıkıyor. Buradan gelir elde ediyoruz. Emeklerimizin karşılığını şu ana kadar alamadık. Günlük 30-35 liraya geçemiyoruz. Sadece pazar günü reklam izlenmesi biraz fazla olmuş. 54 lira 70 kuruş gibi bir rekora imza attık. Bunun için de ayrıca çok teşekkür ederim. Ama %17, %16, %17 gibi bir arkadaşımız izlemiş. Keşke bir %40, %50, hatta %100 arkadaşımız izlese, gelirimiz daha da artsa, emeklerimizin karşılığını da alsak ve sizlere daha kaliteli bir yayın anlayışıyla yaklaşsak, bunu çok isterim. Gerek ekipman olarak ekipmanımızı geliştirebiliriz, gerek yeni kameralar alırız, gerek yeni mikrofonlar alırız. Sizlere daha iyi yayın yapabiliriz. O yüzden bütün arkadaşlarımdan yine 5, 4, 3, 2, 1 diye geri sayım yapan reklamlardan sonra reklama devam etmelerini, reklamı da izlemelerini rica ediyorum. Reklamları izlediğiniz takdirde gelirimiz daha da artacaktır. Bütün arkadaşlarımdan bunu rica ediyorum diyerek ben 10 Mart 2020 Kocaeli akşam yarışları analizime geçiyorum. <clears throat> Arkadaşlar Kocaeli'de 7 koşuluk bir program var. Altılı Ganyan'ın ilk ayağı 5 ve yukarı yaşlı Arapların 1900 mesafe kum pistte koşulacak. Handikap 14 yarışıyla başlayacak. Bu yarış dişlere mahsus bir yarış. Burada öncelikli ismim arkadaşlar Sayın Eylem Tan Yiğit'e ait Özgün An temsilcisi 4 numaralı Gönül Avcısı. Özellikle bugün Ayhan Kurşun'u üzerinde gördüm ve birinci şansı tanıdım 4 numaralı Gönül Avcısı'na. Yine 3 numaralı 55 bir Kaman yavrusu, bir Tigris Light torunu. 3 numaralı 55 de gerçekten ne zaman ne yapacağı belli olmayacak nitelikte bir safkan. Bugün Yunus Emre Yüksel idaresinde ben ikinci şansı 3 numaralı 55'e veriyorum. Yine 9 numaralı Kolaçan, özellikle Mahmut Turan idaresinde çıktığı yarışlarda çok başarılı koşabilen bir isim. Bugün biliyorsunuz 5 numara Fatih'in Gülü'yle de ekürü olarak start alıyor. Ekürü avantajı da var. Bugün benim 3. şanslı safkanım olacak. Yine son yarışı kısa mesafede güzel bir ikincilik elde etse de ben çok formda olduğunu gördüğüm Kayızbert temsilcisi 1 numara Islah'ı da bugün Fırat Arslan idaresinde 4. şanslı isim olarak öneriyorum. Yine burada 4 safkan dışına çıkarsa yine özellikle yine ekürü safkanlardan Balıkan temsilcisi 8 numaralı Kızılyar Tolga Yıldız idaresinde bu koşuda etkili olacak isimdir. 8 numaralı Kızılyar aynı zamanda 12 numaralı Farakız'la da ekürü olarak start alıyor ve bu koşuda bomba isim olarak da sizlere Mustafa Çiçek idaresinde piste çıkacak 6 numaralı Kısmet Kız'ı öneririm sevgili yarışseverler. Ve altılı ganyanın ikinci ayağına geçiyorum. 3 yaşlı İngilizlerin 1200 mesafe kum pistte koşulacak maiden yarışı. Son yarışını da sizlere birinci safkan olarak verdiğim Sayın Anıl Köseoğlu'na ait Kuvvet temsilcisi Eagle Air torunu 6 numara Feyman abi bugün Ayhan Kurşun idaresinde maiden'den çıkabilir. Gerçekten son yarışı etkili bir yarış koştu. Bana göre daha da iyi koşabilirdi ama yarış içerisinde de biliyorsunuz türlü türlü haller oluyor. Yol bulamıyorlar. Atın nefesi kesiliyor. Dışa alamıyor, içe çekemiyor derken yarışın sonucu bu faktörlerden dolayı değişebiliyor. Ama çok formda gördüğüm isim 6 numara Feyman abi. Bugün ben yarışı kazanmasını bekliyorum. Birinci şanslı isim olarak öneriyorum. Yine evet, Azarax temsilcisi 3 numaralı Çima Çima'yı da ben bugün bu koşuda ikinci şanslı safkan olarak sizlere öneririm. Yine 10 numaralı Vivaldi Storm, bir Trivalles yavrusu bugün ilk defa piste çıkacak bu safkan Sayın Duygu Fatura'ya ait. Bugün Tolga Yıldız idaresinde ben 10 numaralı Vivaldi Storm'u da 3. şanslı isim olarak öneririm. Yine ilk yarışında ısrarla vermiştim. Güzel bir 5.lik yaptı. Native Kaan temsilcisi 12 numaralı Compatible Girl isimli safkan da bugün Fırat Arslan idaresinde benim 4. şanslı ismim olacak ve koşunun sürpriz isminde No Limit <clears throat> yabancı jokeyi idaresinde piste çıkacak 13 numaralı No Limit'in tayı 13 numaralı Esperanza Mia isimli safkanda koşunun bomba ismi olarak öneriyorum. Ve Altılı Ganyan'ın 3. ayağına geçiyorum. Altılı Ganyan'ın 3. ayağı 4 yukarı yaşlı İngiliz safkanlarının 1800 mesafe kum pistte koşulacak handikap 15 yarışında ben esasen son yarışına bakarsanız gerçekten çok kaliteli bir yarış koştu. Bugün Mustafa Çiçek idaresinde piste çıkacak Victor Galop'un temsilcisi 3 numaralı Urla Karası'nı bugün ben birinci şanslı isim olarak tutuyorum. Kumda da başarılı yarışları var. Hatta bir kumda iki yarış koştu. Birini kazanmıştı. Öyle hatırlıyorum. 3 numara Urla Karası bugün benim birinci şanslı safkanım olacak. Esasen startta kalmasa bu grubu sırtına alıp da gelebilecek bir isim var. 6 numaralı Zemani. Bazı yarışlarda startta oturuyor. Bazı yarışlarda startta kalıyor. Son yarışı arkadaşlar bu safkan 8 boy startta kaldı. Şartlı 4 yarıştı ve o gün Aprantisi yine bugünkü Aprantisiyle İsa Yıldırım'la piste çıkmıştı ve o yarışta 1902.04.42 gibi bir derece yaptı 16 lira ganyanla ve o yarışta, yani starttan çıktığı yarışta, daha önceki yarışında biliyorsunuz startta oturmuştu. Safkan'ın antrenörlüğüne Ümit Yayla getirildi. Ümit Yayla kimdir arkadaşlar? Ümit Yayla jokey hayatı boyunca, yani jokeylik hayatı boyunca sadece startta kalan safkanlara, sorunlu safkanlara binen ve onları tedavi eden, yani psikolojik tedavi eden, starttan çıkmasını sağlayan bir arkadaşımızdı ve şimdi antrenörlük hayatına devam ediyor. Jokeylik hayatı da çok başarılıydı. Yani starttan hiç çıkmayan safkanları getirebilen bir jokey arkadaşımızdı ve geçen yarışta antrenörlüğe getirildi ve o yarışta starttan çıktı. Startta oturmadı. 8 boy startta kaldı. Bu yarışı ben daha başarılı koşacağını düşünüyorum. 6 numara Zemani'de bugün İsa Yıldırım idaresinde ikinci şanslı safkan olarak öneriyorum. Yine 7 numaralı King Mage son güzel ikinciliğinde dikkat çeken bir isimdi. Benim üçüncü şanslı ismim olacak ve burada ben çok sürpriz çıkacak belki ama son güzel dördüncülüğünü beğendiğim Tender Prince'in torunu Scarface'in tayı 13 numaralı Adalson'u da Zülfikar Karabulut idaresinde sizlere dördüncü şanslı isim olarak öneriyorum. Burayı da ben 4 safkanla değerlendirdim. Ve Altılı Ganyan'ın dördüncü ayağı.
Yukarı yaşlı İngilizlerin 1400 mesafe kum piste koşulacak şartlı 4 yarışında ben bu rakiplerini özellikle Sinan Özen idaresinde çıktığı son yarışında gerçekten çok iyi uyum sağladığını gördüğüm bir numara Goldfist. Arkadaşlar, Goldfist'in son yarışını izlerseniz sonlarda nasıl etkili ataklarla geldiğini izlerseniz bu yarışta daha iyi koşabileceğini de görürsünüz. Bugün ben bir numara Goldfist'i Sinan Özen idaresinde sonlarda yapacağı etkili ataklarla bu grubu geçeceğini düşünüyorum ve günün banko ismi olarak Altılı Ganyan'ın 4. ayağında bir numara Goldfist'i öneririm ve Altılı Ganyan'ın 5. ayağı. 3 yaşlı İngilizlerin 1200 mesafe kum pistte koşulacak maiden yarışında ben 8 numaralı Mystery Focus isimli safkanı bugün birinci şanslı isim olarak öneriyorum. Neden diyeceksiniz? Yarışları yakın bitti, uzak bitmedi, sentetikte koştu ama bu safkan baba Lionheart, anne babası Royal Abjar, biliyorsunuz Royal Abjar kumun kralıydı. Yani safkanları kumun kralıydı ve Lionheart da kaba kumun kralı. Yani ikisi de kaba kumcu orijin. Bugün Mehmet Kaya idaresinde piste çıkacak Garo Kuyumcuyan'a ait 8 numara Mystical Focus isimli safkanı birinci şanslı isim olarak öneriyorum. Yine 11 numaralı Constellation. Evet arkadaşlar, 11 numara Constellation isimli safkan da bir Aprove temsilcisi ve çok güzel bir dördüncülük yaptı. Bugün Furkan Him idaresinde benim ikinci şanslı safkanım olacak. Yine son güzel üçüncülüğünle dikkatimi çeken Vento'nun tayı 7 numara Kızıl Yağız'da bugün Umut Barlık idaresinde benim üçüncü şanslı safkanım olacak. Yine 6 numaralı Has Altun ve son isim olarak da Kadir Tokaçoğlu idaresinde piste çıkacak 3 numaralı Kasnar'ı da koşunun sürpriz ismi olarak sizlere öneriyorum. Ve altılı ganyanın son ayağına geçiyorum. 4 yaşlı Arapların 1900 mesafeli kum yarışı, handikap 14 dişlere mahsus yarış. Arkadaşlar, son ayak analizime geçmeden önce yine son ayak analizimden sonra ufak altılı ganyan analizim olacak. Dinlemek isteyen arkadaşlarım bu ayaktan sonra da ufak altılı ganyan analizimi dinleyebilirler. Bu altılım 132 lira değerinde, ufak altılımda 31 lira 50 kuruş olacak sevgili yarışseverler. Altı ganyanın son ayağında ben özellikle son yarışını beğendiğim güzel pedigrili Hızlı Tay Damla Kan orijiniyle ve Sayın Muzaffer Can'a ait ekürü isimlerden 8 numaralı Demet Can'ı bugün birinci şanslı isim olarak öneririm. Aynı zamanda 8 numaralı Demet Can formda safkan 12 numaralı Mila Can'la da ekürü olarak piste çıkacak. Yine grubun kaliteli safkanı, son yarışını özellikle ölçü almadığım safkanı 1 numaralı Tracy. Arkadaşlar, gerçekten kaliteli bir isim. Özellikle birinciliğinde çok yüksek bir beden dili sergiledi. Çok kaliteli safkan izlenimi verdi. Bugün Mustafa Çiçek idaresinde birinciliğe ortak safkandır diyorum ve ikinci şanslı isim olarak öneriyorum. Son isim de yine Sayın Deniz Kurtel'e ait kaliteli safkan Özgün An temsilcisi 2 numaralı Hoştay olacaktır. Burayı da 8, 1 ve 2 şeklinde değerlendiriyorum ve ufak altılı ganyan analizime geçiyorum. Arkadaşlar ufak altılı ganyan analizim şu şekilde olacak. Altılı ganyan ilk ayağında 5 yukarı yaşlı Arapların handikap 14 dişlere mahsus yarışında ben 4 numaralı Gönül Avcısı yine birinci şanslı isim olarak veriyorum. Yine 3 numaralı 55, 9 numaralı Kolaçan, 1 numaralı Islah ve 8 numaralı Kızıl Yar şeklinde öneririm. Buradan bir safkan çalarak altılı ganyan ikinci ayağına geçiyorum. 3 yaşlı İngilizlerin 1200 mesafe kum pistte koşulacak maiden yarışında 6 numara Feyman abi ilk safkanımız olacak. Yine 3 numaralı Çıma Çıma ikinci şanslı ismimiz ve 10 numaralı Vivaldi Storm'u da Tolga Yıldız Dairesi'nde 3. şanslı isim olarak değerlendiriyorum. Buradan da iki safkan çaldık altılılarımızdan ve altılı ganyanın son ayağına, 3. ayağına geçiyorum. 4 yukarı yaşlı İngiliz safkanlarının 1800 mesafe kum pistte koşulacak handikap 15 yarışı altılı ganyanın 3. ayağı. Burada 3 numaralı Urla Karası birinci şanslı ismim olacak. Yine 6 numara Zemani özellikle 3-4 boya kadar startta kalması durumunda bu grubu çok rahat geçebilecek nitelikte bir safkan. İkinci şans ismi olacak 6 numara Zemani ve son isim olarak da 7 numara King Mage isimli safkanı öneririm. Burayı da 3 safkanla değerlendirdim. Buradan da bir safkan çalmış olduk. Altıgan'ın 4. ayağı. 4 yukarı yaşlı İngiliz safkanlarının 1400 mesafe kum mücadelesi şartlı 4 yarış. Burada da 1 numara Goldfist'in sonlarda bu rakiplerine hakim olarak geçmesini bekliyorum. Sayın Metin Turgut'a ait 1 numara Goldfist'i günün banko ismi olarak değerlendiriyorum. Ve Altıgan'ın 5. ayağı. 3 yaşlı İngilizlerin 1200 mesafe kum pistte koşulacak maiden yarışında 8 numaralı Mystica Focus birinci şanslı ismim. Yine 11 numaralı Constantinon ikinci şanslı ismim. Yine 7 numara Kızıl Yağız üçüncü şanslı ismim olacak. 6 numara Has Altun ve 3 numaralı Kasnar şeklinde bu koşuyu değerlendiriyorum. Ve programın son koşusu altılı ganyanın son ayağı 4 yaşlı Arapların 1900 mesafe kum pistte koşulacak handikap 14 dişlere mahsus yarışı. Ben 8 numaralı Demet Can ve 1 numara Tracy arasında geçeceğini düşünüyorum. Buradan da bir safkan çalarak burayı da 2 safkanla değerlendiriyorum. Ufak altılım 31 lira 50 kuruş tuttu. Ben bütün arkadaşlarıma çok teşekkür ederim. Özellikle kanalımıza destek veren, abone olan, videolarımıza beğeni atan arkadaşlarıma minnetlerimi sunuyorum. Hepinize ailenizle birlikte sağlık, mutluluk ve huzur temenni ediyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Esen kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.